Nisanur kızım.
Efendim?
Nasılsın? İyi misin kızım? Günaydın. Gene biz düştük yollara seninle. Arkadaşlar gel kızım, ilerleyelim yavaş yavaş. Arkadaşlar sabahın sekizi yüzme kursuna gidiyoruz. Nisa'yı götürüyoruz. <laughs> Nisa'yı zor kaldırdım. Şu tipe bak Allah aşkına, uykulu uykulu. Neyse suyun içine, havuz suyuna girince ayılırsın anneciğim. Gel hadi bu taraf.
Oy.
<laughs> Ne yapıyorsun? Bakalım. Sabah zor kaldırdım bugün Nisa. Dün çok geç yattı biraz. Evet gel bakalım anneciğim. Ne? Anlamıyorum. Yüksek.
Gölgeden gideceğim.
Gölgeden mi? Az önce üşüyordun. Nisanur kızım ne olacak bu işler? Herkes sıcacık yatağında yatarken biz yine düştük yollara seninle. <laughs> Baksanıza arkadaşlar, yollarda kimse yok. Sabah erken olduğu için
Evet kimse.
olsun. Hadi bakalım. Gidelim bakalım bir an önce.
Çünkü çocuğun bugün uyuma saati var.
Nisanur.
Yapacağız. Geleceğim.
<laughs> Bakın burada kim var? Kim gelmiş? Annem ne zaman geldin sen? Ha? <laughs> Gel gel gel. Gel annem gel gel. Sen ne zaman geldin? Ha?
Şimdi.
Şimdi mi geldin? Gel bakalım. Evet, bizimkiler bindi motora. <laughs> Şimdi eve gidiyorlar. Bugün bak Nisa sabah yürüyerek gidiyordun. Şimdi motorla gidiyorsun. Görüyor musun? Hadi bakalım annem. Hadi görüşürüz. Hadi el sallayın. <laughs> Görüşürüz.